Basın mensupları, bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle uzun süredir yaptığımız bir çalışmayı sizlerin de vasıtasıyla kamuoyuyla paylaşmak üzere buradayım. Türkiye uzun yıllardır terör bela-, belasıyla mücadele etmektedir. P K K terör örgütü bugüne kadar kendisini özgürlükçü, bağımsızlık savaşçısı, kadın hakları savunucusu gibi kalıplar altında sundu. Her ne kadar Türkiye'nin çabalarıyla Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkeleri P K K'yı terör örgütü saymalarına rağmen uygulama maalesef bunun tam tersi durumundadır. P K K terör örgütü sayılmasıyla ortaya çıkan zorluktan sıyrılmak için hem Türkiye'de hem yurt dışında legal isimler ve legal yapılar altında faaliyetlerini devam ettirmiştir. Bu şekilde hem illegal olmaktan sıyrılmaya hem de kendisine karşı yapılan operasyonların siyasi olduğu mesajını vererek yeni mevziler kazanmaya çalışmıştır. Aslında terör örgütünün kadınlar ve kadın özgürlüğü konusundaki stratejisi de bununla birebir örtüşmektedir. P K K'nın kurulduğu günden beri asıl amacını kendi gündemine aldığı bazı çağdaş kavramlar ve temalarla gizleme yoluna gitmiştir. Özgürlükten bahsetmiş ancak insanların hem özgürlüklerini hem de can güvenliklerini hiçe saymıştır. Yine sözde özgürleştirme adını, adı altında toplumun temel taşı olan aileyi ve ailevi değerleri feodal düzenin kalıntıları olarak görmüş, bunlara karşı çıkmış ve çocukları ailelerinden koparmıştır. Kadınların özgürleştirilmesinden bahsetmiş ancak katliamlarıyla herkese acılar yaşatmıştır. Anne, baba, evlat, kız kardeş gibi aileyi temsil eden kategorileri ortadan kaldırmış, yerine örgüt militanlığı, örgüt militanlığı kategorisini koymuştur. Çocuk yaşta kızları kandırarak dağa kaçırmak suretiyle hem annelerin hem de örgüte katı-, katılan kadınların hayatlarını zindana çevirmiştir. Örgütte militan olarak bulunan birçok kadın ilk fırsatta örgütten ayrılarak oradaki yaşadıkları hayatın kabus olarak nitelendirilmiş, en kötü aile hayatının P K K'nın kendilerine uygun bulduğu hayattan kat be kat daha iyi olduğunu dile getirdiler.
Bunlar kamuoyunun bildiği gerçekler olmasına rağmen bu konuda önemli bir çalışma eksikliği olduğunu saptadık. Biz de bir bu çalışmayla bu sorunlu alana ışık tutmaya çalıştık. Bu çalışma terör örgütü ve siyasi uzantılarının gerçek yüzünü ortaya koyma niyetinin bir ürünü olarak ortaya çıktı. Bu bağlamda özellikle terör örgütünün kadın söylemiyle kadın ve aile konusundaki toplumu ifsad edeceği, eden görüşleriyle ilgili gerçekleri araştırıp gün yüzüne çıkarmaya çalıştık. P K K terörü ve kadın adlı bu çalışmamızda şimdiye kadar yapılan çalışmalardan, güvenlikle ilgili birimlerimizin raporlarından, mahkeme iddianamelerinden, terör, teröristlerin kendi yayınlarından ve medyadan çıkan haberlerden istifa et, istifade ettik. Dağınık olan bilgileri bir araya getirip kendi bildiğimiz doğrularla harmanlayarak yorumlamaya çalıştık. Çalışmayı özgün kılan hususun terör örgütü P K K'nın kadın konusundaki iki yüzlü tutumunu yine kendi söylemlerine bağlı olarak ortaya koymamızdır. Diyarbakır anneleri ve örgütten ayrılan eski militanlarla yapmış olduğumuz görüşmeler ve bunlardan çıkardığımız sonuçları yine bu raporumuzda sizinle paylaşacağız. Bu çalışmanın ilerleyen zamanlarda içeriği daha geniş, daha kapsamlı bir şekilde kitap olarak da yayınlayacağımızı buradan belirtmek isterim. Şu anki bu çalışma tamamen hazırlayacağımız kitabın bir nevi özeti konumundadır. Çalışmamızı altı başlık altında topladık. Bu başlıkları, bu başlıklar cinsiyet, kadın hakları, modernleşme sürecinde Türk-Kürt kadınının dönüşümü. İkinci bölümümüz P K K, terör ve kadın ki en kapsamlı bölümümüz ikinci bölümümüz. Üçüncü bölümümüz P K K'nın egemenlik alanını genişletmek, HADEP, H D P çizgisi ya da kendi söylemleriyle legal alan. Bu kendi kavramları değerli bas, basın. Ee, dördüncü bölümümüz, dördüncü bölüm terör örgütünün korkulu rüyası Diyarbakır anneleri. Başlarım sizin Kürdistan davanızda, verin çocuklarımızı diyen Diyarbakır annelerinin Diyarbakır H D P binasının önündeki eylemlerini.
ele aldık. Beşinci bölüm bilgiyi öldürmek, P K K'nın şehit ettiği öğretmenlerimizi anlattığımız bölüm ki bu raporda bu kısım biraz yüzeysel geçtik. Asıl konu kitapta inşallah ele vereceğiz. Yine altıncı bölüm sona doğru kurtarıcılardan kurtulmak. Yani P K K'dan kaçan kadın militanların e, terörden kopuşları anlattığımız bölüm olarak e, dile getirebiliriz. Yine her raporda olduğu gibi sonuç ve önerilerimiz mevcut. Bu raporun sonuçlarını şu şekilde özetlemek mümkündür. P K K terör örgütüne katılım, özellikle de kadınların katılımı son on beş yılda büyük bir düşüş eğilimi göstermektedir. İçişleri Bakanlığımızın verileri de bizim bu tezimizi doğrular niteliktedir. Bölgedeki kadın vatandaşlarımız devletimizin aldığı tedbirlerle daha özgür davranışlar sergilemeye ve terör örgütüne karşı tavır sergilemekte daha rahat olduklarını gözlemledik. Örgütün yöneticileri bunu gördükleri için başka ülkelerden, özellikle sınır komşularımızdan eleman devşirme yoluna gitmektedirler. Zamanında alınan etkin güvenlik önlemleri mahalli idareler dahil olmak üzere devlet bu bölgelerde tam olarak otoritesini sağlamış vaziyettedir. Terörün lojistik kaynaklarının zayıflatılması ve bölge insanı ile doğru iletişim kurulması yönünde atılan adımlar terör örgütüne katılımı önemli oranda azaltmıştır. P K K'nın daha çok kadınları militan olarak almasının sebebi kadınların ailevi sorunlardan, yoksulluk gibi problemlerden dolayı daha dezavantajlı konumda olmalarıdır. Aileler okullarla ilgili yaşadıkları endişeler sebebiyle özellikle kız çocuklarını okullara gönderme konusunda isteksizlik yaşamaktadırlar. Diğer yandan anne veya babanın hayatta olmaması, anne baba ayrı yaşayanlar, geniş ya da dar yapıdaki aile içinde aşırı baskıya maruz kalanlar, okullarında başarısız olanlar, ailenin yoksulluğu nedeniyle çocuk denilecek yaşta çalışma zorunda kalanlar, ergenlik psikolojisini ağır tepkisel yaşayanlar, ailesinde terör olaylarına karışanlar ve yakınları bulunanlar terör propagandasının en kırılgan kısmını oluşturmaktadırlar.
Hem Batı illerimizde hem de Doğu ve Güneydoğu illerimizde H D P il teşkilatları kadınların P K K'ya katılımını sağlamak için psikolojik, sosyolojik bir ortam oluşturmaktadır. H D P'nin söylemlerinin P K K ile örtüşmesi, P K K'yı insanların gözünde meşrulaştırmakta ve kadınlar için dağa çıkmayı cazip hale getirmektedir. Kendileriyle özel olarak görüştüğümüz P K K'dan ayrılanlar ve Diyarbakır annelerinin ifadelerinden özellikle kızların P K K'ya katılmasında ve aile ile aile ile iletişim kurma, ikna etme, yardım gibi daha sonraki süreçte H D P'li yetkililerin aktif bir şekilde görev aldıklarını gördük. Ayrıca H D P'nin benimsediği ayrıştırıcı siyasi söylemin ve bu tür oluşumlara verdiği desteğin kadınlar arasında P K K'ya katılım fikrinin oluşmasına katkıda da bulunduğunu saptadık. Bu konuda siyasetçilerimizin üzerine düşen görevi yaparak H D P'nin bölge insanının değerlerine, değerleriyle çatışan tüzüğünün ve programının ve buna yönelik faaliyetlerinin her fırsatta dile getirilmesi gerekmektedir. H D P'nin kadın özgürlüğü, cinsiyet ideolojisi ile ilgili söylemleri kadınları ailevi değerlerle özgürlük arasında seçim yapmaya zorlamakta ve aile içinde ağır şiddetli çatışmalara sebebiyet vermektedir. Örgütten ayrılan militanlar ve Diyarbakır annelerinden bazıları ile yaptığımız özel görüşmelerde kaçırılan kızlarımızın, kadınların Suriye'de P Y D, Y P G içinde militan olarak bulundukları da anlaşılmıştır. Bu Y P G, P Y D'nin P K K'nın bir kolu gibi Suriye'de faaliyet gösterge, gösterdiğinin de bir gerekçesidir. Suriye'de Y P G'nin DAEŞ ile mücadele bahanesiyle çeşitli ülkelerden aldığı silahları bir kısmını P K K'ya aktardığını ve P K K'nın Türkiye'deki faaliyetlerinin meşrulaştırılmasını amaçladığını da yine bu çalışmalarda saptadık. Bu sebeple Türkiye'nin Suriye topraklarındaki operasyonları güvenliğimizin sağlanması noktasında ne kadar da önemli olduğu ortaya çıkmıştır.
Diyarbakır annelerinin çıkışı bölgede teröre karşı kadınların direnişi ve duruşunu ortaya koyması açısından oldukça önemlidir. Eylem mekanı olarak H D P il örgütünü seçmeleri P K K H D P ilişkisini ve çocuklarının dağa kaçırılmasında H D P'nin aracılığını ve sebep oluşunu açığa çıkarma noktasında da oldukça önemli bir tercihtir. Şimdiye kadar yirminin üzerinde anne çocuklarına kavuşmuştur. Bu Türkiye'nin terör ile mücadelesinde oldukça hayati bir önem arz etmektedir. Çünkü terörle mücadelede sivil katkı asla asla yadsınamaz. Annelerin oturma eylemi ile birlikte bölge halkının yanında tüm Türkiye ve dünya terörün bölgeye, aileye ve topluma verdiği acıyı da görmüştür. Annelerin daha önce buna yönelik eylemler planlamalarına rağmen terör örgütünün engellemesinden ve kendilerine zarar vermesinden korktukları için bundan vazgeçtikleri de bilinmektedir. Ancak kendilerini güvende hissettikleri bir ortam oluşturulduktan sonra oturma eylemi yaptıkları anlaşılmaktadır. Bu sebeple bölge insanının, sivil kuruluşların teröre olan tepkilerini özgürce ortaya koyabilecekleri ortamların oluşması sağlanmalıdır. Anneler aynı zamanda terör örgütü mensuplarını demoralize etmekte ve örgütteki militanlara ayrılma cesareti de kazandırmaktadır. P K K'dan ayrılan ve kendileriyle özel görüştüğümüz itirafçı kadınlar annelerin eylemlerinin kendilerine cesaret verdiğini ve örgütten kaçışı hızlandırdığını da itiraf etmişlerdir. Raporumuzun sonuçlarına getirdiğimiz çözüm önerilerine gelirsek, bölgedeki vatandaşlarımıza sahip çıkılması ve teröre karşı onların güvenliklerini en iyi şekilde sağlanması gerekir. P K K'dan ayrılanlarla yaptığımız özel görüşmelerde vatandaşın huzurunu sağlamaya yönelik çalışmalar olduğuna dair bölge insanında bir bilinç oluşturulduğunda güvenlik önlemlerini desteklediklerini ve bunun normalleşmeyi hızlandıracağını da belirtmişlerdir. Ancak bunun sosyal ve ekonomik alanlarda atılacak adımlarla desteklenmesi de gerekir.
Bölgede eğitim konusu çok ciddi bir biçimde yeniden ele alınmalıdır. Her seviyede eğitim, sağlık hizmetleri ve sosyal aktiviteler her kadının ulaşacağı hale getirilmelidir. Gençlerin spora, bilimsel, kültürel faaliyetlere yönlendirilmesi ve spor tesislerinin artırılması yine önemlidir. Eğitim konusunda özel teşebbüslere devlet desteği verilmesi ve eğitime yönelik çeşitlendirilmenin, çeşitlendirilmenin artırılması gerekmektedir. Yapılan araştırmalar terör örgütünün propagandasının en çok düşük seviyeli eğitime sahip olanlarda etkili olduğu, yüksek eğitime sahip olanlarda ise, yani eğitim seviyesi yükseklerde propagandanın daha az etkili olduğu da olduğunda göstermiştir. Bölgede eğitimin kalitesinin artırılarak çocukları mutlaka okul sistemi içinde tutmak için gerekli önlemler alınmalıdır. Okullardaki sosyal ve sportif etkinliklerin artırılmalı, okullarda öğrencilerin, özellikle de kız öğrencilerin yaşadıkları sorunları paylaşabileceği ve bu sorunların çözümüne ilişkin sistemli çalışmalar yapılacak bir rehberlik sistemine acilen ihtiyaç vardır. Kız çocuklarına yönelik yapılan rehberlik insani değerleri merkeze alarak alınacak tedbirleri başarıya ulaştıracaktır. Terör olaylarının azalmasında son on beş yılda kurulan ve kurumsallaşan üniversitelerin önemli payı vardır. Üniversitelerin sorunların çözülmesi, istihdama yönelik eğitime önem vermeleri ve bölgede yaşanan sorunlara ilişkin araştırmalar yapmaları gerekmektedir.
Şeye gittin mi sen?
Bölgedeki üniversitelerin Türkiye'nin başka yerindeki üniversitelerle ortak programlar düzenlemesi de oldukça önemlidir.
Müşterileri gördüm. Müşterileri gördüm. İki gün üç gün.
Burada öğrenim gören öğrencilerin batıdaki muadil üniversitelerde eğitim görmeleri, çevrim içi derslere katılmaları, araştırma yapmaları sağlanarak teşvik edilmelidir.
Biraz da pahalıydı. İki kişi yapsak çok pahalı olurdu. Zaten bizim paramız yirmi dolar falan oldu.
Batıdaki öğrencileri, batıdaki öğrencilerin ve öğretim üyelerinin de isteyenlerin bu üniversitelerde öğrenim görüp araştırma yapmalarına imkan tanınmalıdır.
Abi biz lokantaya işte lobide. Restoran. Biliyor musun Erdem'de?
Bölgede yaşanan olaylardan etkilenen aileler, ailelerle ilgili etkin önlemler alınmalı, bunların terör örgütünün propagandasına maruz kalmalarının önüne geçilmelidir.
Geliyordum böyle şeyde.
Ayrıca yakınları terör örgütünde bulunan ailelere yönelik de özel çalışmalara ihtiyaç vardır.
Bölgede başka bölgelere, bölgeden başka bölgelere göç olgusu mutlaka ayrıntılı bir şekilde ele alınmalıdır. Çünkü göç eden ailelerin çocukları özellikle de okul dolayısıyla sosyalleşme imkanı daha az olan kız çocuklarıdır. Kendi bölgelerinde aşina oldukları kültür ve çevreden gelen istikrar ve güven duygusunun kaybolması önemli bir sorundur. Aile kontrolleri özellikle büyük şehirlerde etkisiz hale geldiği için bu kız çocukları her türlü radikalleşme, radikalleşme etkilerine daha açık hale gelmektedirler. Ayrıca fiziki ve sanal alanlarda P K K terör örgütünün her türlü propagandasına da maruz kalmaktadırlar. Bu sebeple Kürt vatandaşlarımızın P K K terör örgütünden kaçarak tekrar kendi yaşadıkları yerlere göç etmeleri kapsamlı bir program eşliğinde teşvik edilmelidir. Diyarbakır annelerinin eylemlerine daha fazla tanınırlık kazandırılmalıdır. Farklı anlayışları ve kesimleri temsil eden sivil kuruluşların desteğine burada çok fazla ihtiyaç vardır. Bu tanır, bu tanınırlık insanlardaki korkuların dağılmasını, teröre daha cesur bir şekilde karşı çıkılmasını ve daha çok en annenin eyleme katılmasını da beraberinde getirecektir. Buna bağlı olarak annelerin eyleminin etkisi genişleyecek ve terörle mücadelede önemli bir mesafe alınacaktır. Bölgede görev yapacak memurlar ve güvenlik güçleri bölge insanı ile iyi iletişim içinde olabilecek kişilerden seçilmelidir. Bir kez daha bugün sekiz Mart olması hasebiyle ülkemizin kadınlarına buradan seslenmek istiyorum. Herkes bilmelidir ki hiçbir kadınımız terörle mücadelede yalnız değildir. Her çocuğumuz bizim için kıymetlidir. Terör örgütlerince kandırılıp kaçırılan tek bir çocuğumuzun dahi tırnağından vazgeçmediğimizi bildirir. Hepinizi saygıyla selamlarım.